Her tiroid nodülü olan ameliyat olmalı mı?
Hayır, hayır. Yani Türkiye'de tiroid nodülü meselesi inşallah önümüzdeki dönemde daha da azalacak ama özellikle benim asistanlığımın e, geçtiği ilk hekimlik yıllarım yetmiş seksenli yıllarda her iki kadından birinde nodül vardı.
Neden? Evet.
Çünkü Türkiye iyot açlığı çeken bir ülke. Bu iyot açlığı nedeniyle tiroid bezi büyümesi, yani guatr ve büyüyen tiroid bezinde nodüllerin oluşması beklenen bir sonuç. Ama bir tiroid cerrahisi hevesi vardı Osmanlı Türkiye'de. Bir şekilde tiroid nodülleri görüldüğü yerde vurulması gereken bir katil muamelesi görüp ameliyat ediliyordu. Yanlış. Ben buradan size duyurayım. Rahmetli Süleyman Demirel'in boynunda yirmiden fazla tiroid nodülü vardı ve yaklaşık otuz yıl o nodüllerle beraber yaşadı, yaşlandı ve rahmete kavuştu. Hiçbir şey de olmadı. Yani bir nodülün kanserleşme ihtimali tek nodülde bile çok düşüktür.
Evet.
Çoklu nodülde çok daha düşüktür. Ama tiroid nodülü eğer kanserleşme eğilimindeyse tabii ki ameliyat edilecek, çıkarılacak, atılacak. Eğer bir tiroid nodülü ilaçlarla durdurulamayacak şekilde aşırı hormon üretiyorsa tabii ki baskılanıp çıkarılıp bir kenara konacak. Ama hangi tiroid nodülünün ne zaman ameliyat edileceği konusunu da siz gittiğiniz tek bir doktora bırakmayın. Hep aynı şeyi söylüyorum. Ağzınızdan bir diş çektireceğiniz zaman bile second opinion, ikinci fikir alın. Bu ağzınızdan diş çekmeye kalkan, boynunuzdaki nodülü almaya kalkan doktorun kötü niyetinden asla gelmez. Ama tababette iki kere iki dört etmez.
Evet, hemen ameliyata girmeyelim diyor.
Girmeyin. İki kere iki dört etmez. İki kere iki beş de eder, üç de eder. Neden? Biraz önce programın başında söyledim. Tababette hikmet konusu, yani karar konusu hekime göre değişir. Nasıl aynı suça farklı hakemler, hakimler, farklı offside pozisyonda biri var, biri yok diyor. Birisi üç ay diyor, birisi altı ay diyor hakimlerin. Bazı hekimler de bunu almak lazım, bunu almamak lazım der. Eğer iki hekim aynı anda karar vermişse tamam, doğrudur. Ama eğer iki hekim ayrı karar vermişse o zaman üçüncü göze gitmeniz lazım. Alnınızın ortasında bir başka doktora gitmeniz lazım.
Üçüncü göze gitmek lazım.
Dolayısıyla bir tiroid nodülü eğer mesela tek nodül var, erkeksiniz, bir santimin üzerinde ve büyüme gösteriyor. Kenarında damarlanma çoğalmış, içinde kalsifikasyonlar var. Evet, ameliyat. Tamam. Ama bu ameliyat kararını cerrah veremez. Bu ameliyat kararını bir endokrinolog verir ya da bir iç hastalıkları uzmanı verir. Birlikte karar verirler. Bu tiroid bezinin ne kadarını feda edeceklerini. Çünkü hiçbir organınızı feda ettirmeyin. Safra keseniz dahil, apandisiniz dahil. Yani çok gerekli değilse, hayati bir tehdit söz konusu değilse her organ bir fonksiyon nedeniyle bedeninize yerleştirilmiştir. Durup dururken işe yaramıyor diye küçük parmağınızı kestiriyor musunuz?
Tabii ki kestirmiyoruz.
O zaman safra kesenizi, apandisinizi, dişinizi de aldırtmayın.
Çok doğru. Değil mi? Hepsinin bir nedeni, bir sebebi vardır muhakkak.
Tiroid nodülünüzü de kaptırmayın. Hiç acele etmeyin.
Evet.